Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz e, set aşkı gerçek oldu. Bir süredir birlikte olan çift tüm tatil günlerini gizli gizli birlikte geçiriyorlar. Çalıştıkları dizinin e, bu durumdan olumsuz etkilenmemesi için ilişkilerini gizli tutan sevgililer, Seferihisar'da devam eden çekimleri, e, çekimlerde sete ara verildiği günlerde ekipten habersiz birlikte geçirmeye başladılar. İkili geçtiğimiz hafta sonu Alaçatı'da baş başa e, hafta sonu geçirdiler. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan e, artık aşkı gerçek oldu. Tüm bunlardan önünde haberdar olmak istiyorsanız e, kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.